Hoş geldiniz efendim.
Sizlere yakamoz yatak odasını anlatacağım. Dolap genişliğimiz iki elli, dolap yüksekliğimiz iki yirmi, derinlik altmış dört santimdir. Dolap içimiz son derece kullanışlı olarak tasarlanmıştır. Kapaklarımız akrilik boya olup tamamen Osmanlı motifleriyle işlenmiştir. Karyolamız yüz altmış sekize iki ondur. Karyola başlıklarımız yine akrilik boya olup Osmanlı motifleriyle işlenmiştir. Şifonyerimiz yüz otuz sekize kırk ikidir. Yine iç tasarımı üst kısmında görmüş olduğunuz çekmecesiyle öne çıkan şıklığıyla, akrilik boya kapaklarıyla çok kullanışlı bir şifonyer. İki adet komodinimiz bulunmaktadır. Komodinlerimiz altmış santime kırk iki santimdir. Yine akrilik boya ve Osmanlı motiflerini burada da görmeniz mümkün. Komodinlerimiz aynı zamanda led ışıkları bulunmaktadır. Ürünümüz T S standartlarında üretilmiş olup son derece kullanışlıdır. Bu üründe bir şeyi dikkatinizi çekmek istiyorum. yüz altmış sekiz santimlik karyola başlığımız bulunmaktadır. altmış santim karyolanın yanlarına göre tasarım edilmiş komodinimiz bulunmaktadır. yüz altmış sekiz santimlik altmış santimlik komodinleri yanına koyduğumuzda iki seksen sekiz bir karyola başlığımız oluşmaktadır. iki seksen sekize iki on genişliğinde büyük ebatta bir karyola başlığımız oluşmaktadır. Bu ürün şıklığıyla, estetikliğiyle, avantajlı fiyatıyla ve uzun zamandır pazarda lider olduğumuz bir ürünle cebinizin ve evinizin dostu olacağından emin olabilirsiniz.
Evaç'ta kal, sağlıklı kal diyoruz. Türkiye'nin en büyük online alışveriş sitesi.